Beren, güzel olmuş mu patates?
Ne?
Beğendin mi? Cips patates yaptık. Kıtır kıtır. Lezzetli mi? Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Hı.
Beğendin mi? Bana da ayır ama ya. Hepsini kendim bitirdim. Bana hiç ayırmadın. Bana da ayır, tamam mı?
Tamam.
Afiyet olsun. Beren artık çok mu yedin sen? Bence artık yeme. Kızım yeter. Ama fazla yedim. Bu ne ya? Bu ne bu ne? Dur artık dur. Bize patates kalmadı ya. Kime diyorum?
Bak, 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 burada var.
Ama bana kalmadı. Abiye kalmadı.
Bak, bak burada var.
Nerede var ya? Azıcık kaldı ya.
Burada var. Üç tane var.
Üç tane var mı? İyi tamam hadi.
Beren, aa bak cips gibi olmuş bunu ye.
Beren, nereye geldin sen?
Ne? Ama Yemek geldi.
Yemek yemeye geldin. Ama yemiyorsun. Ama yemiyorsun aşkım. Aç bakalım ağzını.
Evet.
Ama bu çok güzel bir börekmiş biliyor musun? Ama hep sadece meyve suyu içilmez ki. Hadi bir tanecik ham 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 yapalım. Bir tane. Bir tane. Börek arkandan ağlıyor. Çabuk. Ne yiyorsun anneciğim sen?
Benim çekmedim. Patates. Benim çekmedim.
Çok güzel. Başka ne yiyorsun?
Benim çekmedim.
Ben çekiyorum bak.
Patates.
Başka ne yiyorsun? Söyle bakayım.
Ya.
Helal helal.
Söyle, adını söyle.
Konusu.
Domates. Başka ne yiyorsun?
Bunu da
Tamam, o da domates. Başka ne yedin? O ne, peynir mi o? Ne o? Uzun uzun. Yiyor musun? Yumurtanı da ye bakayım. Nom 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 nom. <laughs> Hoppala.
Sıcak.
Sıcak değil, sıcak değil. Üf yap.
Ağzım
Üf yap.
Ağzım
Hayır, hayır. Beren'in o. Beren'in patates. Üf yap.
Git.
Git.
Benim acıdı.
Onun patatesi o. Üf yap kızım sen.
Hepsi patates var.
Al hadi kızım. Al hadi kızım. Üf yap, üf yap, ham yap bakalım. Üfle, üfle. Oh. Ham yap şimdi. Ham yap. Afiyet olsun kızım. Oh, yarasın.
Yedin mi?
Aşkım. Kız, kızım tek tek yesene pişileri. Ne? Bir şey olmaz, kapatsın ablan kapıyı kapattı. Bir şey olmaz. Ee, İsyan etme. Ne oldu, ne oldu? Hadi bana bir tane bir şey ver hadi, sen boş ver badeyi. Bana bir tane bir şey ver.
Ver de şunu, sabahtan beri yedim bütün pişileri, getir. Ver şunu.
Hadi bir tanesini bana ver. Bir tane bir şey bana ver hadi. Oy teşekkür ederim annesinin parası.
Bana verme, ver.
Oy. <laughs> Gitti pişisi, gitti pişisi kızımın. Güzel mi patates? Beğendin mi? Afiyet olsun. Oh. Yarasın Beren'ime. Hı. Hamburger niye yemiyorsun?
Çok güzel ama. Bak abim bitirdi. Vereyim mi sana da hamburger? Mm-mm. Beren Hanım. Afiyet olsun Beren Hanım. Güzel mi? Beğendin mi? Bir nefes al. Bir nefes al ya. Kime diyorum kime? <laughs> Bir nefes al, nefes al. Beren nefes al. Beren meyve suyu içerken dın. Beren hadi ya bir nefes al ya.
Baby topu.
Ya nefes al nefes. Beren nefes al. Hadi kızım.
Güzel.
Bunlar ya bunlar.
Ham. Ham.
Aşağının içi.
Aferin benim Beren'ime. Oh oh oh. Aferin benim güzel kızıma. Adem'e de aferin. Aferin kızıma benim.
Ben burada usta durur mu?
Uslu durdun evet. Çok uslu durdun. Çilek.
Hı.
Güzel mi?
Hı.
Nasıl ya? Kışın çilek güzel olmaz ki. Yazın güzel olur.
Hı.
Hı. Beğendin mi?
Hı.
Çok mu beğendin, az mı?
Ay.
Az beğendim. <laughs> Beren, ne yiyorsun aşkım sen?
Mami.
Afiyet olsun. Güzel mi, beğendin mi? Oh oh ye yarasın. Oh yanakların tombik tombik olsun. Oh pişi mi yiyeceksin sen şimdi? Pişiden mi yiyeceksin sen şimdi? Oh pişi pişi hem de sıcacık. Hadi ye bakalım. Pişini de ye bakalım. Oh. Nom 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 nom.